Deva Partisi'nin çok değerli Genel Merkez Kurulu üyeleri, çok değerli Gümüşhane İl Başkanımız, değerli ilçe başkanlarımız, değerli teşkilat mensuplarımız, siyasi partilerin ve sivil toplum kuruluşlarımızın çok değerli temsilcileri, değerli konuklar, dükkanlarından, evlerinin pencerelerinden, balkonlarından şu anda bizim açılış törenimizi izleyen değerli komşularımız, değerli basın mensupları, hepinizi saygıyla, sevgiyle selamlıyorum. Gümüşhane İl Başkanlığımızın hizmet binasının açılış törenine hoş geldiniz diyorum. Bugün Gümüşhane'ye güçlü bir ekiple geldik.
Nereye kapıyorsunuz hocam? Bu dördüncü oldu.
Bakın burada hemen şöyle sağdan başlayalım.
Yani şöyle biraz daha soldan çekerseniz.
Sağlık Politikaları Başkanımız Aysun Hatipoğlu bizimle. Partimizin kurucularından aynı zamanda Gümüşhane Üniversitesi'nin kurucu rektörü Profesör İhsan Günaydın bizimle. Partimizin kurucularından hemşeriniz sayılır Erzurumlu Sedat Kadıoğlu bizimle. Ben sadece genel merkez ekibini sayıyorum. 3 dönem Rize milletvekilimiz yapmış partimizin kurucularından Genel Başkan Yardımcımız Hasan Karal bizimle. Evrim Hanım, Evrim Rızvanoğlu partimizin kurucularından Çevre ve Doğa Haklarından sorumlu Genel Başkan Yardımcımız bizimle. İstanbul Milletvekilimiz, hemşeriniz Mustafa Yeneroğlu, Genel Başkan Yardımcımız aynı zamanda bizimle. Başka atladığımız kimse var mı? Mehmet Emin Bey'i göremiyoruz. Evet, Mehmet Emin Ekmen de bizimle ama o çalışıyor. Bazen böyle çok çalışanlar ortada görünmez, onları anlıyoruz. Geldi geldi. Halkla İlişkilerden sorumlu Genel Başkan Yardımcımız, daha önce Batman Milletvekilimiz yaptı, Mehmet Emin Bey yine aramızda. Ve tabii Gümüşhane Teşkilatımızdan çok sayıda arkadaşımız aramızda. İl Yönetim Kurulu üyelerimiz, ilçe başkanlarımız hepsi aramızda. Evet, ben tekrar herkese hoş geldiniz diyorum. Teşekkür ediyorum. Küçük arkadaşımız da bizimle açılışımızda sağ olsun eşlik ediyor. Evet, değerli konuklar, değerli katılımcılar, Deva Partisi Türkiye'nin en yeni siyasi partilerinden birisi. Kuruluşumuzun üzerinden sadece 2 yıl geçti ama bu 2 yıl içerisinde gerçekten 81 il merkezimizin tamamında il başkanlarımız şu anda görevinin başında. Türkiye genelinde 716 ilçede de ilçe başkanlarımız görevinin başında. Az önce Kelkit İlçe Teşkilatımızın açılışını yaptık, kurdelesini kestik, buraya geldik. Damla damla büyüyoruz. Türkiye'de tüm caddelerde, sokaklarda, mahallelerde varız. Teşkilatımız kapı kapı dolaşıyor.
Ziyaret etmedik esnaf arkadaşımızı bırakmıyoruz. Çalmadık hanenin kapısını bırakmıyoruz. Oturmadık kahve içmediğimiz çayhane, kahvehane kalmıyor Türkiye genelinde. Hem vatandaşlarımızı dinliyoruz hem de Deva Partisi'nin bu ülke için hazırladığı çözümleri, planları, programları vatandaşlarımıza paylaşıyoruz. Sürekli halkımızla iç içeyiz. Vatandaşlarımızla iç içeyiz. Onun için Türkiye'nin durumunu çok iyi anlıyoruz. Onun için ülkemizin içine düştüğü bu kriz ortamını vatandaşlarımızla beraber bizzat yaşıyoruz. Çiftçimizin çektiği sıkıntıyı bizzat yaşıyoruz. Gübre fiyatları, mazot fiyatları, ilaç fiyatları, yem fiyatları, elektrik fiyatlarının ne hale geldiğini, çiftçimizin artık tarımı bırakma noktasına geldiğini gayet iyi biliyoruz. Esnafımızın akşam olmadıkça dükkanda tek bir lamba yakamadığını gayet iyi görüyoruz. Pandemi döneminde doğru düzgün destek alamayan esnafımızın şu anda pandemiden çıktı ama maliyetlerle, artan fiyatlarla, artan elektrik fiyatıyla, kiralarla nasıl mücadele ettiğini gayet iyi biliyoruz. Devletin, TÜİK'in açıkladığı enflasyon %70'lerde. Gerçek enflasyonun %200'e yaklaştığını gayet iyi biliyoruz. TÜİK'in açıkladığı o uydurma rakam üzerinden maaşları artırılan emeklimizin, işçimizin, TÜİK'in açıkladığı o uydurma enflasyon üzerinden maaşı artıran asgari ücretlimizin, memurumuzun ne kadar büyük bir sıkıntıyla karşı karşıya kaldığını gayet iyi biliyoruz. Biz halden anlıyoruz. Bu ülkenin sorunlarını iyi biliyoruz. Onun için her konuda da çözümlerimizi hazırlıyoruz. Çok detaylı hazırlıklar yapıyoruz. Her alanda eylem planları açıklıyoruz. İlk eylem planımızı tarım konusuna attık. İlk adımı toprağa attık. Tam 56 madde açıkladık. Türkiye'de tarım nasıl ayağa kalkar? Çiftçinin yüzü nasıl güler? 56 maddede ortaya koyduk. Sadece 6-7 maddesini buradan anlatacağım. Sadece 6-7 maddesini. İnşallah yüzümüz gülecek hep beraber. Sadece 6-7 madde bakın. Ne yapacağız? 1. Gübre desteği vereceğiz çiftçimize. Gübre parasının tam yarısını devlet karşılayacak. Hayvancılıkla uğraşan üreticilerimiz için yem parasının yarıya yakınını biz devlet olarak karşılayacağız. Çiftçimize özel daha düşük elektrik fiyatı uygulayacağız.
Destekleri, devlet desteklerini ürünün daha ekim dikim zamanında açıklayacağız. Önceden çiftçimiz bilecek eline ne kadar destek geçeceğini. Hasat zamanında da desteğini aynen ödeyeceğiz. Şu anda ne yapıyorlar? Çiftçimiz ekiyor dikiyor. Hasat zamanı geçiyor, ondan sonra ne destek vereceği açıklanıyor devletin. Açıklıyor, onda bir sene sonra ödüyor. Biz bunu tam zamanında yapacağız. Kredileri, tarım kredilerini ne yapacağız? Tarım kredilerini faizini silip 2 yıl erteleyeceğiz. 2 yıl boyunca çiftçimiz kredi derdini unutacak. Şöyle sırtındaki borç yükünü bir kenara koyacak. Ve işini yapabilsin, çevirebilsin diye yeni kredi açacağız. Tarımsal sulama projelerini, tüm Türkiye'deki tarımsal sulama projelerini hükümetimizin, iktidarımızın ilk 5 yılında tamamlayacağız. Hepsinin hesabını kitabını yaptık. İlk 5 yılda barajlar, göletler, ishalatları, ne var ne yoksa, kapalı damlama sistemi, kapalı sulama sistemi tamamını bitireceğiz. Tamamını. İlk 5 yılda. Şu anda bakın bu devlet faize çok büyük para. Ek bütçeyle beraber şu anda devletin faize ödediği, bütçeden faize ödediği rakam ne kadar biliyor musunuz? Tam 400 milyar lira. 400 milyar. Peki tarım desteği ne kadar? Çiftçiye verilen destek ne kadar bütçede? Ek bütçeyle beraber. Meclis kapanmadan önce apar topar geçirdiler ya ek bütçe. Topla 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 topla. Mazot desteğiymiş, kredi desteğiymiş, hepsini topla 40 milyar. Bakın tarım desteğinin toplamı 40 milyar, sadece faize ödedikleri 400 milyar. Ülkeye batırıyorlar ya. Gerçekten bu büyük ülkeyi, bu güçlü ülkeyi gözümüzün önünde batırıyorlar. Yazık. Çok yazık. Peki nasıl düzelecek bu işler? Her konuda dürüst ve işin ehli insanları işin başına getireceksiniz. Yani üst düzey kamu yöneticileri, üst düzey devlet yöneticileri, üst düzey bürokratlar, bunların hepsi hem işi bilen insanlardan oluşacak hem de dürüst insanlar olacak. Karar alırken her şeyi istişareyle alacaksınız. İstişaresiz karar almayacaksınız. Ben her şeyi bilirim diye kafanızın dikine gitmeyeceksiniz. 1000 biliyorsanız bir bilene soracaksınız. Bu büyük ülke ancak böyle yönetilir. Avrupa'nın en büyük nüfusu bizde. 84 milyon. Avrupa'nın en genç nüfusu bizde. Avrupa'nın en büyük toprakları bizde, tarım arazileri bizde. Ama ülke kötü yönetiliyor. Sorunun kökünde bu var. Bu ülke iyi yönetildiğinde çabuk ayağa kalkar. Bu ülke iyi yönetildiğinde koşmaya başlar. Kanatlanıp uçar. Bunu inşallah yapacağız. Hep beraber yapacağız. Bakın, Gençler bana sık sık soruyorlar. Diyorlar ki, ya başkanım diyorlar, güven önemli diyorsunuz. Güven kazanmadan başka hiçbir sorunu çözemezsiniz diyorlar ama güveni nasıl kazanacağız diyorlar. Güven nasıl oluşur diyorlar. Ben de gençlere diyorum ki bakın, bir dakikada 8 maddede size özetleyeyim. Güven nasıl kazanılır? 1. Konuşunca doğruyu söyleyeceksin. 2. Söz verince tutacaksın. 3. Emanete ihanet etmeyeceksin. 4. Her zaman hukukla, adaletle hareket edeceksin. 5. Ehliyetli, liyakatlı kadrolarla çalışacaksın. 6. Ülkeyi istişareyle yöneteceksin. 7. Şeffaf olacaksın, açık olacaksın. Ve 8. Her zaman hesap vermeye hazır olacaksın. Bu 8 maddeyi yap, korkma. 8 maddeyi yap, güveni kazan. Güven oluştuktan sonra bu ülke çabuk toparlar. Biz arkasında kapı gibi başarılar olan insanlarız. Bu ülkenin yönetiminde uzun süre bulunan insanlarız. Kadro olarak, ekip olarak Türkiye'deki iki büyük ekonomik krizi çözmüş insanlarız. Bilmek gerekiyor, bilmek. Ha, bir insan her şeyi bilmeyebilir. Ama bilmediğinin farkında olmak lazım. Bilmiyorsan bilene sormak lazım. Bilenlerle çalışmak lazım. Başka türlü çözüm olmaz. Mümkün değil. Bu koskoca ülke tek bir kişinin imzasıyla yönetilemez. Yönetim yetkisinin mutlaka devlet kademesinin altına doğru delege edilmesi lazım. Başka türlü sorunları çözemezsiniz. Hiçbir sorunun üstünden geçemezsiniz. Çözemezsiniz. Biz işte bunların hepsini hazırlıyoruz ve bütün detaylarıyla çalışıyoruz. Ve inşallah yapacağız. Deva kadroları olarak yapacağız. Seçim günü geldiğinde inşallah, seçim pusulasını önüne aldığınızda Deva'nın logosunun, Deva'nın damlasının altına siz evet'i basın, gerisi bizde inşallah. Bunu biz çözeceğiz. Hep beraber çözeceğiz. Kadro olarak çözeceğiz. Ben tekrar Gümüşhane İl Başkanlığımızın hizmet binasının bu güzel şehrimize hayırlı olmasını diliyorum. Bu hizmet binasından bu güzel şehrimize iyi hizmetler verilmesini temenni ediyorum. Bu açtığımız sadece bir il binası değil. Bu sadece il başkanlığımızın merkezi değil. Bu aynı zamanda bir demokrasi merkezi. Burası aynı zamanda bir atılım merkezi. Gümüşhane için hayırlı olsun diyorum. Allah buradan bu güzel ilimize hayırlı hizmetleri nasip etsin diyorum. Ve besmeleyle kurdeleyi kesiyorum, hayırlı uğurlu olsun diyorum.
Türkiye'nin devası Ali Babacan. Gümüşhane'nin devası Ali Babacan. Türkiye'nin devası Ali Babacan.
Türkiye'nin devası Ali Babacan. Gümüşhane seninle gurur duyuyor. Gümüşhane seninle gurur duyuyor. Gümüşhane seninle gurur duyuyor. Gümüşhane seninle gurur duyuyor.